Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunumuzda bir reklam, yani size oyun yapmaya çalışacağız. Şimdi kalemizi buraya ya bu kalemizin burasına yapalım. Siz mavi takımın kalesini görüyorsunuz. Çünkü biz en çok mavi takımla oynayacağız. Çünkü mavi rengi seviyoruz. Bakın terliğimle bu kıyafetimle aynı renk mavi. Şimdi topumuzu alalım kalemizin içinden. Şimdi bununla başlayalım. Gol! Mavi takım 1, kırmızı takım 0. Şimdi kırmızı takım gol atmaya çalışacak. Gol! Mavi takım 2, kırmızı takım 0. Şimdi kırmızı takım. Kaleci Altay kurtardı. Şimdi mavi takımla deneyeceğiz. Ya gelmedi kimseye ya. Yan sahaya çıktı. O yüzden bu sefer kırmızı takımla başlatacağız ilk vuruşu. O mavi takımın vuruşuna geldi. Gol! Mavi takım 3, kırmızı takım 0. Tamamdır. Şimdi bu sefer bununla başlatacak mavi takım. Kaleci Altay kurtardı. Şimdi kırmızı takım da bununla başlatmaya kararını veriyor. Kaleci Altay kurtardı. Yine vurdu. İkisinin hiçbir takıma gelmedi. Kırmızı takım da vurdu. Mavi takıma geldi. Yan sahaya. Bu sefer kırmızı takım. Kırmızı takım, kırmızı takım gidiyordu. Kimseye gelmedi. Bu sefer mavi takım başlatacak ilk vuruşu. Yine kimseye gelmedi. Alta geldi. O mavi takım bu sefer vurursa kesin gol olur. Şimdi yapacağız. Dikkatli ol. Hayır. Mavi takım atamadı. Mavi takım atamadı. Ama yine de 3-0 olarak devam ediyorlar. Hakem ilk yarı düdüğünü çalırsa ilk yarı bitecek. İlk yarı bitti. Şimdi biraz bekleyelim burada. Şimdi siz de yorulduysanız dinlenelim. O zamana kadar espri yapmamı ister misiniz size? Tamam, yapayım şimdi. Bakın. Bay